Arkadaşlar, Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Gene sizler için çok güzel bir test videosu hazırlıyorum. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Honda H R V var. Arabanın lansmanı yapılalı yaklaşık üç hafta oldu ve çok ciddi bir rağbet var bu araca. Şu an Türkiye'de hiçbir bayide Honda H R V kalmamış. Gerçekten insanlar bu aracı kapış kapış alıyor ki fiyatı da çok ucuz sayılmayacak şekilde altı yüz altı yüz elli bin T L fiyat bandındaydı. Araba belki şu an üzerine yüz bin lirada zamlandı. Hatta kara borsaya da düşmüş olabilir. Pek çok galerici bu arabayı alıp vitrine koydular. Şimdi gelin gene biz detaylara boğulalım. Bu araba hakkında merak ettiğiniz her şeyin cevabını vereceğim bir video hazırladım size. Bakalım gerçekten de Honda H R V son dönemin bomba arabası mıymış? Gerçekten bu kadar ilgiyi hak ediyor muymuş? Diyorum, tasarımla videoya başlayacağım ama sizden bir şey rica ediyorum. Hala abone değilseniz sol alt köşeden abone ol butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar H R V'nin tasarımına başlamadan önce size sınıfı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Çünkü kafalarda ciddi bir karışıklık var. Honda bu aracı C sınıfında diyor. Pek çok insan bu araca B sınıfında diyor. B mi C mi tartışması sürerken ben kendi fikrimi söylemek istiyorum. Bu aracın birebir rakibi Volkswagen T-Roc, Peugeot iki bin sekiz, Opel Mokka, Toyota C H R gibi örneklendirilebilir. Arabanın tasarımına gelecek olursak saydığım rakipler içerisinde ön yüzü en oturaklı, en ağırbaşlı tasarım bence yeni Honda H R V'de. İki ayrı donanım var. Advance ve Style donanım. Test aracımız Style donanımda. İki pakette de full L E D farlar geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda kayar şeklinde yanan bu sinyallerimiz de mevcut. Şöyle alt tarafı da göstereyim. Sis farımız dahi L E D şeklinde yanıyor. Style paket alırsanız test aracımızda olduğu gibi ekstra olarak viraja duyarlı farları da alıyorsunuz. Şimdi ön panjur gördüğünüz gibi beyaz renkte. Siz bu aracı ekstra olarak spor paket alabiliyorsunuz. Spor paket alırsanız bu panjur piyano bilek siyah kaplamayla geliyor. Aynı zamanda ön tampon, arka tampon ve yan marşpiyerlere de ekstra sportif parçalar geliyor. Arabanın sportif görünüşü biraz daha fazla pekişmiş oluyor. Ön yüzde gördüğünüz gibi Honda logosunun çevresinde mavi bir şerit çekilmiş. Bu da aracın hibrit olduğunu bize yansıtıyor. Bu arada panjur içinde fark etmişsinizdir üç tane renk var. Aslında bu renkleri gören hemen hemen herkesin aklına B M W'nin M Sport serisi geliyordur muhtemelen. Benim de ilk başta aklıma o gelmişti ama Honda'nın yarış takımı yani Honda Racing'in bayrağında bu üç renk kullanılıyormuş. Bundan dolayı da yeni Honda H R V'ye bunu eklemişler. Bu arada bu üç tane renk sadece Style donanımına geliyor. Alt pakette maalesef yok. Yan tasarıma geçiyorum. Geçerken şu çamurluk dodiklerini göstereyim. Buralar piyano bilek kaplama. on sekiz inç jantımız var. iki yüz yirmi beş elli on sekiz inç ebatında hem alt pakette hem de Style donanımda aynı ölçüde ve tasarımda bu jantları alabiliyorsunuz. Style donanımla beraber arkadaşlar alt marşpiyelde şöyle kırmızı bir parçamız var. Bu arada şöyle geniş çekeyim göstereyim. Style donanımla gene çift renkli şekilde bu aracı satın alıyorsunuz. Alt donanımda yani Advance donanımda tek renkli alıyorsunuz ve buradaki tavan çıtalarımız Alt donanımda gelmiyor. Şöyle yan profile uzaktan baktığımızda C sütununun biraz daha eğimli olduğunu, özellikle rakiplerine göre biraz daha eğimli olduğunu görüyorsunuz. Ve geldim arka tasarıma. Benim bu araçta en çok beğendiğim kısmı arka stopları L E D şeklinde yanıyor. Şuradaki sis farımız, sinyallerimiz dahi L E D şeklinde yanıyor ve orta parçayla bu stopların birleşmesi. Şöyle detayları göstereyim ben size. Gerçekten çok hoş bir stop tasarımı olmuş. Ön tasarım daha oturaklı iken arka tasarım böyle biraz daha sınıfını hissettiriyor. Biraz daha eğlenceli bir tasarımı var. Gene Honda H R V yazısı sol tarafta, sağ tarafta ise arabanın elektrikli olduğunu gösteren bir ibare var. Arka tasarımla ilgili şunu eklemek istiyorum. Artık yeni nesil araçlarda bu marka ismi veya model ismi orta tarafa büyük punto şeklinde yerleştiriliyor. Tabi moda bu şekilde. Yani böyle olması sanki biraz böyle demode gibi, Honda yazısı ortada olsaydı daha mı güzel olurdu diye düşünmedim de değil. Ama şöyle arka çaprazdan göstereyim. Aracın tasarımı, özellikle arka tasarımı gerçekten çok hoş. Honda H R V'nin rakiplerinden ayrışan önemli bir özelliğini söyleyeceğim. Elektrikli bagaj kapağı var ve baz pakette de var, full pakette de var. Şöyle tuşa bastım, bagaj kapağı açılıyor. Hatta bir de şöyle güzel detay koymuş Honda mühendisleri. Mesela normalde elektrikli bagaj kapağında bir tane tuş olur. Şurada gördüğünüz gibi bagaj otomatik kapanır. Ama elinizde yük varken bu tuşlara uzanmanız zor olacaktır. Şuradaki tuşa basıyorsunuz. Bagajınızdaki eşyayı elinize alıyorsunuz. Arabadan uzaklaşıyorsunuz. H R V bagaj kapağını kapatıyor. Bence elektrikli bagajlarda kesinlikle olması gereken bir özellikti bu. Tekrar bagajımızı açalım. Bagaj kapağının özelliğine güzel dedik ama bagaj hacmine çok iyi diyemeyeceğim. Rakiplerinin biraz gerisinde. Sol tarafta sert bir malzeme var. Full paket olduğu için burada bir subwoofer'ımız var ve o da bagaj hacminden çalıyor. Test aracımızdaki gibi full pakette üç yüz dört litre, baz paket, advance paket alırsanız üç yüz on dokuz litrelik yükleme hacmi geliyor Honda H R V'de. Tabi buranın altında arkadaşlar, zeminin altında e, bataryalarımız olduğu için hacimden biraz ödün vermiş Honda mühendisleri. Koltuklarımız altmışa kırk oranında yatıyor. Koltuklar demişken evet, bagaj hacim olarak kötü ama arka koltuklar kullanışlılık olarak gayet güzel. Bunlar sihirli koltuk diye geçiyor Honda tabiriyle, yani Magic koltuk. Şöyle koltuğu kaldırdığınızda şu şekilde arkada biraz daha fazla yükleme alanı kazanmış oluyorsunuz. Eğer ki arkada bir kişi seyahat edecekse yan koltuğa oturabilir. Burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada diğer koltuğu da kaldırabiliyorsunuz isterseniz. Şimdi geldim o sihirli koltuklara. Buranın oturma pozisyonu ve rahatlığı gerçekten güzel. Hatta bir güzel diz mesafesi var, inanamazsınız. Şöyle çevireceğim kamerayı. İşte Honda mühendisleri buradan dolayı bu aracı C sınıfı diyor ve bence C sınıfı hacminde bir iç hacim var. Arka koltuk hacmi var. Ön koltuk bana göre ayarlı arkadaşlar. Burada bir karışa yakın bir diz mesafesi var. Evet, çok fazla uzun bir insan değilim ama ortalamalardayım ben. bir yetmiş dört bir boyum var. Ayaklarım koltuğun altına giriyor. Ben burada oldukça rahatım. Koltukların ortadaki kumaşın tasarımı çok güzel. Şurada bir şerit yapmışlar farklı bir şekilde. Ayrı bir hava katmış. Şu yanlar deri kaplamalı ve kırmızı dikişler var. Bu kırmızı dikişler, hatta turuncu dikişler diyelim daha doğrusu, gene style donanımla geliyor. Boş paket alırsanız buradaki dikişler bu renkte değil.
Ön koltukta bir saklama alanımız var. Koltuk arkaları deri kaplamalı. Ön kol dayamada iki tane havalandırmamız var. Bu da mesela B sınıfı bazı rakiplerinde yer almıyor. Bir tane saklama alanımız var. Arkada bir kol dayamamız var. Şöyle gösterelim. Kol dayamada da iki tane bardaklığımız yer alıyor. Bir de tavanda arkadaşlar güzel bir detay var. Buralar led şeklinde yanıyor ve dokunmatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Kapı içlerinin yukarılar arkadaşlar sert malzeme. Şurada farklı renkte bir parça kullanılmış. Burası da sert ama hissiyatı hiç fena sayılmayacak şekilde kaliteli hissettiriyor. Şurada krom bir parça var. Kol dayadığımız yer de gene deri kaplamalı piyano bilek parçalarımız vesaire kullanılmış. Şöyle geniş gösteriyorum. Bakın burada sadece küçük bir şişe koyabileceğimiz bir saklama alanı yer alıyor. Arka tarafta iki tane de hoparlörümüzü göstereyim. Çok kaliteli bir ses sistemi var Honda H R V'de. Şimdi biliyorsunuz ben biraz fazla detaylara takılıyorum. Arka koltukta gördüğünüz gibi bir telefon saklama alanı yapmışlar. Ön sürücü koltuğunun arkasında da mevcut. Bu güzel detaylardan şöyle güzel bir göstereyim. Ön kokpite geçelim. Biraz da orayı göstereyim size. Evet arkadaşlar, Honda H R V içeriden bu şekilde görünüyor. Gayet modern bir havası var. Hatta yeni nesil Honda tasarımlarını yansıtıyor bize. Yeni nesil Civic tasarımlarını yansıtıyor. Bu araba hem Jazz'dan hem de Honda Civic'ten pek çok parçayı barındırıyor. Mesela bu multimedya ekranı Honda Civic'le neredeyse birebir aynı diyebilirim. Fiziksel bir ses butonumuz var. Buradaki dokunmanın hissiyatı, netliği vesaire gayet güzel. Navigasyonu var bu arada aracın, Apple CarPlay ve Android Auto'su mevcut. Navigasyonun çalışması şöyle bir saniyelik bir gecikmesi var. Ufak bir takılması var ama genel olarak multimedyadan herhangi bir problem yaşamazsınız. Şöyle bir de geri vitesi alıyorum. Geri kamerasını göstereyim. Buranın hem açısı güzel hem netliği güzel. üç farklı şekilde bu açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Kılavuz çizgileri de direksiyonunuzla beraber hareket ediyor bu arada. Arabanın güvenlik ekipmanlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela araç ayarlarına girdiğinizde sürücü destek sistemi ayarlarına giriyorsunuz. Buradan A C C'yi, yoldan çıkış ayarlarını, kör nokta bilgi gibi ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Kapı pencere ayarları mesela. Malzeme kalitesine değinelim merak edenler için. Yukarılar sert malzeme ama kalitesi hiç fena sayılmayacak şekilde. Yatay şeklinde bir ızgaramız var ve köşelerdeki havalandırmayı göstereyim. Benim çok hoşuma gitti. Hem tasarımı hem de işlevsel olması gayet güzel. Orta kısımda kullanılan bu açık renkli parça yumuşak malzemeden yapılmış. Flaşörümüz burada. Klimamız dijital, senkronize edebiliyorsunuz. Çift bölmeli olarak kullanabiliyorsunuz. Buraların netliği, buradaki butonların tık tık tonu çok güzel. Bakın bu klimayı sıcağa çevirdiğimde arkadaki aydınlatmanın kırmızı, sol tarafa soğuğa çevirdiğimde de mavi olduğunu göreceksiniz. Sabit duruyorsa da beyaz şeklinde yanıyor. Şurada bir telefon saklama alanımız mevcut ama hemen altında kablosuz şarj özelliği bulunan bir saklama alanımız yer alıyor. Burada on iki voltluk bir çıkışımız var. Şuralardaki turuncu parçalar, direksiyonda kullanılan turuncu parçalar Style donanımda geliyor. Bunu belirteyim. Son kasa Honda'larda beğenmediğim ince bir vites topuzu var. Yani Honda bu vites topuzunu bence makyajlı versiyonlarda değiştirmesi gerekir. Drive modunu ayarlayabileceğimiz tuşlar, eğim iniş kontrol sistemi, elektronik park freni burada yer alıyor. İki adet bardaklığımız var. Buralar kapaklı değil. İleri geri hareket etmeyen bir kol dayamamız yer alıyor. İçindeki derinlikte sınıf ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede. Şöyle tekrar ön konsola dönüyorum. Sol tarafta dijital bir panelimiz var arkadaşlar. Bu sağ taraf analog. Şuradan dijital paneli isterseniz Sadece güç şeklini gösterecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz veya güç akışını gösterecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buraları özelleştirebiliyorsunuz. Sürüş modunu değiştirdiğimde mesela spor moda aldığımda gene ufak tefek tasarım değişiklikleri oluyor. Kırmızı detaylar geliyor. Ekon moduna geldiğimde de yeşil detaylar geliyor. Buradaki ekranın çalışması, netliği ve size sunduğu bilgiler de yeterli seviyede. Şimdi gelin bir sürüşüne çıkalım. Yeni Honda H R V'yi detaylıca tanıyalım. Şimdi sürüşe çıktık. Hızlıca konforla başlayalım. Daha sonra motoru konuşacağız çünkü. Hatta uzunca bir motoru konuşacağız. Konfor olarak araç B sınıfındaki ihtiyaçları karşılayacak seviyede. Rakipleriyle net bir şekilde yarışır. Koltukları genel olarak rahat. Koltuğun boyu, yumuşaklığı vesaire gayet güzel. Sadece biraz daha fazla yanal desteği olsaydı sanki daha güzel olabilirdi. Koltuklarımız elektrikli değil ama koltuk ısıtmamız yer alıyor her iki ön koltuğumuzda. Bir de şuradan gördüğünüz gibi direksiyonumuzda ısıtma var ki bu da B sınıfında çoğu rakibinde yok. Buradan öne geçiyor Honda H R V. Kabin içi ses olarak tabii bir Japon arabası kullanıyoruz. Almanlar kadar böyle aman Allah sessiz değil ama rakiplerinin gerisinde de sayılmaz. yetmiş seksen kilometreden sonra ufak bir yol sesi geliyor. Rüzgar sesi ise böyle yüz yüz on bandını geçtikten sonra böyle özellikle A sütunundan biraz fazla rüzgar sesi alıyorum ama sanki bu arabanın yol gürültüsü biraz daha fazla gibi geldi. Zaten genel olarak Honda'ların böyle bir yol problemi var. Yol gürültüsü alma problemi var. Beni de biliyorsunuz, kendim uzun süredir Civic kullanıcısıyım. Aynı şeyden ben de muzdaribim. Ama sınıf ihtiyaçlarını karşılayacak bir konforu var. Trim sesi hiç yok denecek kadar az, hatta böyle bozuk yama yerlerden vesaire geçtim. Çukurlardan geçtim. Bu ön konsolun, evet malzemeler yukarıların sert ama işçilik güzel. İşçiliği iyi olduğu için de çok fazla tıkırtı çıtırtı yapmıyor. Bu aracın üretim yerini soran arkadaşlar vardı. Merak eden arkadaşlar vardı. İki tür üretim var. Bir Tayvan üretim, bir de Japonya üretim. Bize gelen ürünler Japon üretim arkadaşlar. Bize gelen Civic'ler Tayvan üretim ama Honda H R V'ler Japonya üretim. Bunu da belirteyim. Süspansiyonuna gelecek olursak arkada bağımsız bir süspansiyonumuz yok maalesef. Torsiyon çubuğumuz var. E tabi onu biraz böyle sert engellerde, kasislerde arkada oturuyorsanız özellikle hissediyorsunuz. Onun dışında ön tarafta herhangi bir problem yok. Yamalardan ve çukurlardan geçiş gayet güzel. Çok yumuşak bir süspansiyon değil. Orta sertlikte ayarlanmış bir süspansiyonu var. Tabi viraj hakimiyetinizi de arttırıyor bu hafif sert ayarlanmış süspansiyonlar. Şimdi gelelim asıl olayımıza, motorumuza. Bu araçta arkadaşlar üç tane motorumuz var. Birisi bir nokta beş litrelik atmosferik beslemeli içten yanmalı bir motor. yüz yedi beygir yüz otuz bir Newton metre bu motorun torku. Bir de elektrikli motorumuz var. yüz otuz beygir gücünde iki yüz elli üç Newton metre torkunda. Üçüncü motor ne diyeceksiniz? O da elektrikli motoru şarj etmek için kullanılan böyle biraz dinamo görevi gören bir motor. Tabii iki motor olarak düşünebilirsiniz. Aslında Jazz'da kullanılan motorla Jazz'ın altyapısıyla pek çok benzerliği var. Ortak noktası var bu aracın. Maksimum hızımızı söyleyeyim bir de yüz yetmiş kilometre maksimum hızımız var. sıfır yüzümüz ise on nokta yedi saniye. Hatta birazdan durup ben size bir sıfır yüz göstereceğim. Tam elektrikli değil bu, yarı elektrikli bir motor. Yani dışarıdan bu aracı şarj etmiyorsunuz. Atmosferik motor o dinamo yardımıyla elektrikli motoru şarj ediyor. Yani tekerlerde bu oluşan kinetik enerjiyi akülere ileterek bataryanızı şarj ediyor. O da sizin menzilinizi arttırıyor. Öncüsü aslında Toyota'ydı. Toyota'da hala hibritler var ve pek çok modelinde hibritler daha fazla satıyor. Honda da bu yarışa katıldı. Toyota'da bir nokta sekiz atmosferik motor üzerine hibrit konuyordu. Onların M T V dezavantajı var. Bu araç bir nokta beş olduğu için Toyota'dan avantajlı olarak siz daha düşük bir yıllık M T V ödeyeceksiniz. Bu bir. İkincisi, turbo beslemeli motor isteyen insanlar vardı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu aracın turbosu elektrik. Elektrik motorunun torku yüksek olduğu için siz güç istediğinizde veya rampada veya yük altındayken elektrik motorun bu torkunu gerçekten hissediyorsunuz. Yani ekstra bir turbo beslemeli motora bence çok fazla ihtiyaç yok. Ee, biraz da ekonomik bir araç almaya çalışıyorsunuz. Hem üretim maliyeti düşük olsun diye atmosferik motor var, hem vergi avantajı olsun diye bu motor var. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir motor. üç ayrı sürüş modumuz var. Sportif, normal ve eko. Gene vitesin oradan bu modları değiştirebiliyorsunuz. Spor modda gaz tepkileri artıyor. Normal modda böyle biraz daha yumuşak kullanıyorsunuz. Eko moda aldığınızda hibrit motoru, elektrik motorun biraz daha fazla çalıştığını, gaz tepkisinin biraz daha azaldığını net bir şekilde hissedebiliyorum ben. Bir de bu araçta arkadaşlar elli kilometreye kadar eğer ki çok fazla gaz istemezseniz, çok fazla gazlamazsanız elektrik motorla hareket ediyorsunuz. Şu an mesela önümdeki panelde gördüğünüz gibi soldaki ekranda E V yazıyor. Elektrik motordan kullanıyorum. Ben şimdi ekranımı açıyorum. Güç akışını seçiyorum. Ayağımı gazdan çektim. Tekerlerden bataryaya doğru yeşil bir hareket var. Yani şu an tekerlerdeki kinetik enerji arkadaki bataryalarımı dolduruyor. Şu an biraz dip gaz yaptım. Hem motordan hem de elektrik motorundan gücü kullandım. Elektrik motordan gücünü kullanırsanız bataryadan tekerlere doğru mavi bir ok yanıyor. Şu öndeki ekran size her şeyi net bir şekilde anlatıyor. Şu an sadece hafif gaza bastığım için elektrikli motoru kullanıyorum. Elektrikli motoru tek kullandığınızda sol alt köşede E V yazısını da görebiliyorsunuz. Performans ihtiyacınızı karşılayan bir araba demiştim. Bakın şu an elli beş kilometredeyiz. Diyelim bir aracı sollamaya çıktık. Dip gaz yapıyorum. Normal sürüş modundayım. Atmosferin o çalışmasını, hatta o Honda'nın sesini duyabiliyorsunuzdur siz de. yüz küsür kilometreye ulaştık bile. Gerçekten motorun tepkileri gayet güzel. Yani atmosferik olmasına rağmen bu elektrik desteğiyle beraber ve güçlü bir elektrik motorun desteğiyle beraber gerek rampada olsun gerek ihtiyaç duyduğunuz ani hızlanmalarda olsun bu araç işinizi görecektir. Ki ben bunu normal modda yaptım. Şu an spor moda alıyorum. Gaz tepkileri bakın biraz daha hassaslaştı. Şu an dip gaz yapıyorum. Evet, arabanın böyle biraz daha kısa sürede atağa kalktığını buradan hissedebiliyorum ben. Direksiyonun arkasında F bir kulakçıklarımız var. E C V T bir şanzıman var bu arada. Bir de ondan bahsedeyim. E C V T ne diyeceksiniz? Biraz daha elektronik müdahalelerle elektrik motorunu da destekleyen normalde bir, e, Honda'nın diğer araçlarında kullandığı C V T bir şanzıman ama biraz daha revize edilmiş bir şanzıman. F bir kulakçıklarla ben şu an vitesi düşürüyorum.
Bu sefer tepkiyi anında alıyorum. Bir de vitesle alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın vites topuzunda D'yi görüyorsunuz, drive'ı. Bir aşağıda B modu var. B'yi aldığımızda ne oluyor diyeceksiniz. Sürüşte herhangi bir değişiklik yok. Gaz tepkilerinde herhangi bir değişiklik yok. Sadece B'yi aldığımda otobüsler hani rampadan aşağı inerken böyle bir tatlı bir ses vardır. Yolcular onu çok sever. Uzun yol yolculuğu yapanlar onu çok sever. Hafif frenleme yapıyor. Mesela ayağımı gazdan çektim. Normalde biraz daha arabanın böyle akışa bırakması lazım. Biraz daha gitmesi lazım ama B'yi aldığım için bataryaları biraz daha fazla şarj ediyor. Bu da aslında o disklere uygulanan basının artmasını, yani hafif frenleme gibi düşünün siz bunu. Böyle yaptığı için motorun o kinetik enerjisini çok daha fazla bataryaları şarj edecek şekilde kullanabiliyorsunuz. B modunu nerede kullanacağım diyeceksiniz mesela. Rampadan aşağıya iniyorsunuz. Arabayı frenleme yapmanıza gerek yok. Hem fren balatanız daha geç aşınır hem de B'yi aldığınız için elektrik bataryanız daha fazla şarj olur. Daha uzun süre kilometre elektrikli motorla kilometre yaparsınız. Bu da bunu şimdi size göstererek anlatacağım. Mesela yetmiş kilometreye çıkıyorum şu an. yetmiş kilometredeyim. Bıraktım. altmış sekiz, altmış altı, altmış dört, altmış iki, altmış, elli yedi. Bakın nasıl hızlı düştü. Tekrar yetmişe çıkıyorum. Drive modunu alacağım şimdi. Gene ayağımı gazdan çekeceğim. Mesela gene yetmiş kilometredeyim. Bıraktım. yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı, altmış beş. Bakın aradaki rakamları görüyorum. B'yi aldığımda ikişer üçer atlıyordu. Çünkü biraz daha fazla frenleme yapıyordu. Bataryaları daha fazla şarj ediyor. B modunda bu şekilde anlatmış olayım. Şu köprüyü geçtikten sonra ben bir kenara durup size bir sıfır yüz göstermek istiyorum. Şu an yolumuz müsait. Dip gaz yapıyorum. Çok güzel koltuğa yapıştırdı. Patiye kalmadık. elli altı, altmış iki, altmış sekiz, yetmiş yedi, doksan, yüz. Çok güzel hızlandık. Şunu söyleyeyim. Hissiyat gayet güzel. bir nokta beş atmosferik motor diye ki ön yargınız olmasın. Elektriğin gücüyle elektrik motorun bu yüksek torkuyla beraber gerçekten araç size inanılmaz bir tepki sunuyor. Yani bu araç performans ihtiyaçlarınızı tamamen karşılar. Yol tutuşu olarak hafif sert ayarlanmış süspansiyonlarla beraber daha sert virajlara daha güvenli bir şekilde girebilirsiniz. Hatta güvenlik demişken gelin ben size bir de arabanın güvenlik donanımlarını anlatayım. Arabada yeni nesil Honda Sensing güvenlik ekipmanları var. Şu sol taraftan açıp kapatabiliyorsunuz. Şerit takip sistemimiz mevcut. Kör nokta uyarı sistemimiz mevcut. Çapraz park çıkış sistemimiz mevcut. Öndeki aracı algılama, adaptif cruise kontrol sistemimiz, ani frenleme sistemimiz mevcut. Yani arabada aradığınız bütün güvenlik donanımını bu araçta bulabilirsiniz. Sınıfında gerçekten iyi çalışan sistemlerden. Bakın şu an şerit takip de çalışıyor. Ben şöyle şeritten çıkartmak istedim arabayı. Direksiyona müdahale etmeden beni şeridime soktu. Kırmızı turuncu bir uyarı verdi. Direksiyonu tutun diye tekrar tuttum.
Şöyle tekrar bırakıyorum. Hem sesli uyarı veriyor hem direksiyonuma müdahale ederek şeridime tutuyor ve şeritte ne çok sağda ne çok solda kalıyor. Şeridi ortalıyor, gayet güzel çalışıyor. Kör nokta uyarı sistemimiz var. Gene dikiz aynasından ve sesli uyarı veriyor. Hem görsel hem sesli uyarı veriyor. Tabela tanıma sistemimiz var. Adaptif cruise kontrolü tab açarsanız, eğer ki tabela tanımaya göre açarsanız oradaki hıza göre de adaptif olarak çalışıyor. Aynı zamanda öndeki aracın hızına göre de ayarlayabiliyor. Bir de arkadaşlar düşük hız fren kontrolü var. Hem ön hem de arka sürüşlerde düşük hızdayken araba sizin yerinize olası bir çarpışmada kaza durumunu engellemek için frenleme yapabiliyor. Aktif uzun far asistanı olduğunu da söylemiştim zaten. İki pakette de bu mevcut. Şehir içi trafiğe geldiğimde adaptif cruise'un çalışmasını da göstereceğim ben size ama bir de size ben donanımından bahsedeyim. İki farklı donanım var. Çok fazla Honda kafanızı karıştırmıyor. Zaten ben Japonlarda sevdiğim nokta budur. Yani biraz daha Avrupalı üreticilerde arabayı full paket alsan dahi full paket alamıyorsun. Ekstra opsiyonlar alman gerekiyor. Ama Japonlarda bu yok. Full paket alıyorsun. Şu an sadece Honda H R V'ye eklerseniz spor paketi ekliyorsunuz aksesuar olarak. Onun dışında herhangi bir şey eklemenize gerek yok. Advance pakette akıllı bagaj kapağı var. Kör nokta uyarı sistemi var. L E D ön farlar var. Isıtmalı direksiyon ve koltuğumuz mevcut. on sekiz jantımız var. Ön sileceklerde ısıtma, anahtarsız giriş çalıştırma, yedi inç göstergemiz ve çift bölgeli klimamız, dokuz inçte multimedya ekranımız var. Honda Sensing'imiz de gene boş pakette yer alıyor. Park sensörü hem önde hem arkada yer alıyor. Advance pakette altı adet hoparlörümüz var. Full paket alırsanız çok güzel bir ses sistemi var arkadaşlar. on hoparlörlü premium bir ses sistemi var. Gerçekten güzel. Arkamızda, arkada hatta bagajda woofer'ı da göstermiştim ben size. Style donanım alırsanız ekstra olarak çift renk alabiliyorsunuz. Kablosuz şarj geliyor. Aktif dönüş aydınlatma sistemi geliyor. Gene tasarımda söyledim. Füme renk arka stoplar geliyor. Turuncu iç detaylar geliyor. üç renkli ızgara dekoru geliyor. Bunun dışında Style pakette ekstra bir özellik yok. Yani illa gidip de bu aracı Style donanım almanıza da çok fazla gerek yok. Baz paket alsanız da bütün ihtiyacınızı karşılar, bütün işinizi görür. Bu arada ön tasarımda belki söylememişimdir. Şurada iki tane U S B'miz var ve hızlı şarj özelliği var. Bunları da belirtmiş olayım. Eğim iniş kontrol sistemimiz de mevcut. Gene onu Drive modun altındaki tuştan açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar eğer ki ufak arazilere girdiniz, eğimden inerken arabayı biraz daha güvenli indirmek istiyorsanız bu tuşa bastığınızda H R V sizin yerinize otomatik olarak o eğimi tamamlamış olacak. Ama şu detay güzel. Hem bu camları havalandırabiliyorsunuz, aktif olarak açabiliyorsunuz şu şekilde. Yani buradaki şu ızgaradaki tuşun bu verdiği tepki, bu tık tık sesi vesaire inanılmaz kaliteli hissettiriyor yani burası. Şurada kullanılan parçalar bile gayet güzel. Tabii bir iki eksiğinden de bahsedebilirim. En önemlisi bence cam tavan. Çünkü bizim ülkemizde bir sunroof hastası bir kesim var. İlla ki arabada sunroof olmasını istiyorlar. Yani bu arabada da cam tavan olmasa da sunroof olması gerekirdi diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar şöyle ben bir aracı toparlayacağım. Toparlamadan önce size Ben kendi tüketim değerimden bahsedeceğim. üç nokta sekiz litre. Şu an ekranda görüyor musunuz bilmiyorum ama yol bilgisayarı bana üç nokta sekiz litre gösterdi. Ara ara gazladım ben arabayı ama tabii çok performanslı kullanmadım. Şunu söyleyebilirim, net bir şekilde söyleyebilirim. Normal bir kullanıcı bu arabayı dört litre, dört buçuk litre çok rahatlıkla kullanabilir. Yani yakıt fiyatlarının zaten bu kadar yüksek olduğu bir dönemde dört litreler, dört litre benzin tüketimi gerçekten güzel. Hibrit araçlar şu an en avantajlı araçlar. üç nokta sekizi daha aşağıya düşürebilir misiniz? Düşürebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Eğer ki biraz daha arabaya alışırsanız, B modunu biraz daha fazla kullanırsanız ve gaz tepkinizi biraz daha azaltırsanız üç nokta sekizi aşağıya da düşürebilirsiniz. Şöyle bir toparlayıp bitirmek istiyorum. Baş tarafta videoya girerken şunu söylemiştim. Honda H R V geldiği gibi yok satmıştı. Bence de bu araç parasını hak ediyor arkadaşlar. Yani şunu demiyorum, bu araç altı yüz yedi yüz bin liralık araç demiyorum. Ülkemizdeki otomobil fiyatları genel olarak çok yüksek ama rakipleri, piyasa, şartlar düşünüldüğünde bu aracın fiyatı rakiplerine göre bence uygun sayılabilir. Sunduğu özellikler donanım, sürüş güvenliği, sürüş hissiyatı ve yakıt tüketimi ile aynı zamanda performans ve yol tutuşla gerçekten Honda H R V sizi memnun edecektir. Hatta benim de ekonomik şartlarım el verseydi bayiye gidip Civic'imi bırakıp Honda H R V'yi almayı gerçekten düşünebilirdim. Benim Honda H R V ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Umarım sizler için faydalı ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada videoyu buradan bitiriyorum ama sonuna Honda Sensing'in çalışmasını ekleyeceğim. Dur kalk yapmasını ekleyeceğim. Orayı da izlemeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar adaptif cruise'u açtım ama öndeki ekrandan da bir menüyü göstermek istiyorum ben size. Bakın şu an power yazıyor mavi renkte, bir de şarj yazıyor yeşil renkte. İşte bu da gaza bastığınızda neyi kullandığınızı görebiliyorsunuz. Yani elektrikli motoru şarj mı ediyorsunuz yoksa gücü mü kullanıyorsunuz? Bu ekranda da görebiliyorsunuz. Burada böyle iki üç tane farklı ekranın olması işte size seçenek sunuyor. Çeşit sunması güzel detaylardan. Arkadaşlar şehir içi trafiğe girdik. Şu an hız sabitlememi de yok, yaklaşık seksen kilometreye yaptım. Öndeki araca göre seyrediyoruz. Şu an şerit takibimiz de çalışıyor bu arada. Tekrar gösteriyorum. Direksiyona müdahale ediyor. Bakın şeridin tam ortasına tutuyor. Direksiyonu tutun diye uyarıyı verdi. Kırmızı yandı. Tekrar tuttum ben direksiyonumu. Bıraktım. Yani soldaki şerit bazen silik oluyor. Ben şimdi farklı yollarda denedim aracı. Şerit takip gerçekten güzel çalışıyor. Bazı rakipleri gibi değil. Bazılarında böyle aracda pimpon topu etkisi yaratıyor. Sol taraftan çok sert bir şekilde sağ tarafa çekiyor sizi. O da tabii böyle güven hissiyatını bozuyor ama Honda'da bu yok. Hem Civic'te ben bunu deneyimlemiştim hem de bu araçta güzel çalışıyor bu sensing özelliği. Şöyle biraz daha hızımı arttırayım, hatta seksen üçe getirdim. Bakın şu an hafif eğimden iniyoruz.
Batarya şarj oluyor. Ve o dediğim tatlı ses geliyor kulağıma. O ufaktan böyle uçak sesi geliyor. Çok güzel. Mesela bu yoğun trafikte tabelaları kaçırabilirsiniz. Bazen sağda kalıyor tabelalar, araçlar geliyor ama Honda'nın radarı güzel. altmış tabelasını falan hemen yakaladı. Evet, önde trafik sıkışıyor. İnşallah böyle trafik sıkışır, hatta dur kalka gireriz de Sensing nasıl çalışıyor size anlatmış olurum. Ben şehir içinde tabii deneyimledim ama bir de size göstermek istiyorum bunu. Öndeki araçlar yavaşlıyor. Ben müdahale etmiyorum arkadaşlar. Direksiyona dahi adam akıllı müdahale etmiyorum yani. Sadece elimi tutuyorum. Şu an öndeki araçlar frenleme yapıyor. Bakın seksen dörde benim hızım sabit. elli sekize kadar düştük. O hızını arttırıyor. Altındaki araç hızını arttırıyor. Mesafeyi bu arada ayarlayabiliyorsunuz gene direksiyon üzerinden. Biraz daha yakın dur da diyebiliyorsunuz. Bakın yakın dura bastım. Mesafeyi kısaltıyor, fark etmişsinizdir. Biz gene de güvenlikten dolayı en uzak mesafeyi seçelim. Honda Civic'te adaptif cruise açıkken önünüzdeki araç durduktan beş saniye içerisinde hareket ederse Civic'te hareket ediyordu. Aynısı H R V'de de var. beş saniye içerisinde önünüzdeki araç hareket ederse H R V'de hareket ediyor ekstra bir gaza basmadan. İşte beş saniyenin üzerinde ise gaza hafif dokunduğunuzda bir önceki ayarla aynı şekilde devam ediyor. Şöyle yaklaşık on beş yirmi dakikadır şehir içi trafikteyim aslında. Size kısa kısa video çekiyorum ben ama on beş yirmi dakikadır bu Honda Sensing açık ve, ve yarı otomatik şekilde Honda sürüyor. Şu an öndeki araçlar durdu. Frenlemeyi ben yapmıyorum. Ayağım gazda değil. kırk kilometreye kadar düştü benim hızım. Evet, öndeki araçlar tamamen durdu. Ben mesafeyi uzun seçtim. on beş, on üç, dokuz. Tam durmadık. Bakın hareket ediyorlar. beş saniye durmadığımız için Honda da hareket ediyor. Şu an ben gaza basmadım. Gene kendisi çalışıyor. Sinyalimi veriyorum. Şuradan U döneceğiz bu arada. Mesafe uzadı. Honda tekrar gaza basıyor. Yani sistem çok iyi çalışıyor. Şuradan dönelim. Şöyle biraz da gazlamış olalım. Honda'nın bu sesi yok mu ya? Ben bayılıyorum bu Honda'nın atmosferik sesine. Çok iyi. Hızlanması falan çok iyi. Eğer ki siz öndeki aracı çok fazla yaklaşırsanız, frenleme yapmazsanız size sesli uyarı veriyor. Hala frenleme yapmazsanız H R V sizin yerinize frenleme yapıyor kazayı hafifletmek için. Bu sistemler kazayı önlemeye yönelik değil. Yani benim aracımda böyle bir sistem var deyip gözünüz kapalı, eliniz telefonda olursa kesinlikle böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Hala teknoloji o seviyede değil. Bu araçlara o kadar fazla güvenemeyiz. Bunlar sadece olası sürücünün dikkat dağınıklığında işte hataları tolere etmek, kazayı biraz daha engellemek ve hafifletmek üzerine yapılmış sistemler. Ve böylece detaylı test sürüşümüzü de tamamladık.
Yuvamıza döndük. Honda yuvasına döndü. Şuradan da en son yakıt tüketimini tekrar göstereyim ben size. üç nokta yediye düşmüşüm ya. Adaptif cruise kullandım ya. Araba <laughs> kendi kendine gittiği için üç nokta yediye kadar düşmüşüm. Güzel bir tüketim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.